Boğazıma takılıyor ömrüm. Ömrümden ömür gidiyor. Acının tarifini yapamadım daha. Acıdıkça diriliyor ömrüm. Yaşamak var ya şimdi, ölümlüler arasında yaşamak. Aslında yaşayamamak bir yerde ya da doğurarak acıyı ölmek de. Boğazıma takılıyor işte her nefesim. Gücüm yetmiyor sesimi çıkartmaya. Seslensem de duyan yok ya şimdi. İstediğim gibi savururum küfürleri. Ne istedim ki hayattan? Hayat ne ister ki benden? Bir katık bile bulamadan kan revan içinde ölürken. Enkazdan enkaza koşuyor yüreğim. Kalbimin sancısı yetiyor ölüme. Bir avuç toprak bulsam da versem son nefesimi geriye. Sadece yaşamak istedim, insan gibi yaşamak. Huzurlu bir sona nail olmak dede. Yaşamak var ya şimdi. Gözlerimin buğusu kadardı umudum. Silindi gitti kuytularda. Bir daha gelsem dünyaya, yaşamak var ya şimdi. Yaşamak yol bulmak gibi, çıkmaz sokaklara giriyor ruhum. Biraz umut, biraz nefes istedim sadece. Belki bir de yaşamak.